Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber silahla tabii ki de evin camından kuş avlayacağız. Silahımız bu. Evet, bununla nasıl kuş avlayacağımı düşün, düşünmüyorum. Gerçekten size şaka yapmıyorum. Ben bununla bir tane kuş avladım. Kuş avladım ama kuşu alamadım. Kuş çatıdaydı. Çatıdan vurdum onu, öldü. Ölünce de böyle yuvarlanıp yuvarlanıp aşağıya düştü ama alamadım. Evde kimse olmadığı için aşağıya gidemedim. Ee, annemin filan kilimi filan bazen aşağı düşüyor. O zaman almaya giderim dedim. Ama orada da bir kere düşmüştü, almaya gittim. Orada da bir bakayım dedim ama bulamadım. Zaten alsaydım annem kızardı zaten. Ee, pis pis o bırak derdi. Yani. Yani ormana gidip de yani gidersin, e, ayı avlarsın, tavşan avlarsın, onu avlarsın yani. Kuş niye avlayasın ki? Ben kuşları yemek için vurmuyorum arkadaşlar. Evde canım sıkılıyor. Kuşları vuruyorum. Tabii ki de ben bu kuşları yemiyorum. Bu kuşları böyle biz yemiyoruz. Bu kuşları pişirip biz hayvanlara veriyoruz. Hayvanların sağlığını düşünüyoruz. Üç tane falan avladım. İki tanesi, iki tanesini verdim. Birini de işte size az önce anlattığım oldu. Neyse başlayalım. Evet, durun, göz görünmüyor yalnız. Şöyle ben birkaç tane avlamaya çalışacağım. Ama siz göremiyorsunuz tabii ama ben avlarım. Sizi görmeniz için şöyle kurayım ben. Bakıyorum ama kuş geçmiyor ki abi yazın sıcağında. Kuşlar bile sıcaktan evinde oturuyor. Nasıl şey bu ya? Bir iki dakikasını zaten size kuşumun nasıl şey olduğunu anlattım. Amına koyayım. Neyse. Aha gördüm, bir tane gitti.
Şuradan kamera gibi <laughs> izleyeyim ben şuradan. Size öyle gözüküyor ama burada aslında burası çok sıcak abi, yanıyoruz. Aha, aha. Bunu avlayabilir miyim ki? Dur. Yok abi, ona yetişmez. Yani bakın. Şuralarda falan olacak en fazla. Yani orada da hiç yok. Abi kuş yok. Bir kere artık komşumuzun çocuğu gelmişti. Onunla arkadaşız biz. Onunla avlayı, avlıyorduk. Gel, kuş yoktu. Avlayamadık yani. Böyle havaya sıkayım da kuşlar korkudan gelsin. Hiçbir işe yaramadı amına koyayım. Yalnız YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. YouTube kanalıma abone olursanız her zaman her zaman her zaman ne olacağını bilmiyorum. <laughs> Videoma like atıp abone olursanız, eğer ben de yüz aboneye ulaşırsam size bir tane ikinci el, ikinci el ama kullanılmış Oppo A beş hediye ediyorum. Benim telefonumu. Gerçekten çok iyi. İsterseniz hmm, interneti bile var. Hattı da var. Hattıyla beraber almak istiyorsanız kanalıma abone olup like atın. Ama hatsız filan istiyorsanız sadece abone olun. Ha gördüm, geliyor geliyor geliyor. Aman. Vuramadım ya. Şurada arı gibi bir şey çıktı. Onu martı zannettim ya da kuş zannettim. <laughs> Bir hiçbiri olmuyor ki. Silah sıkmıyor ki amına koyayım. Mermi alayım şuradan bir dakika arkadaşlar, mermi dolduruyorum. Lütfen bakın, Allah'ınızı seviyorsanız abone olup like atın. Allah'ınızı seviyorsanız bakın. sekiz abonem var. Onlar da tanıdıklarım. Arkadaşlarımın telefonlarından yaptırıyorum. Allah'ınızı seviyorsanız ne olur abone olun be. Şunu da takayım. Tamam.
Yalnız böyle bakın. Ee, şuradan tutup çekince daha iyi ses çıkıyor harbi. Ha, orada bir tane gördüm valla. İndirebilirsem. Vallahi de indirdim. İlk kuşumuzu avladık. Mermimiz var mı? üç, dört mermimiz. Mermiyi takıyorum arkadaşlar. Ben arkadaşlar şu taraflarda avladığım için siz görmüyorsunuz tabii. Kamerayı istiyorsanız oraya koyayım ama koymayacağım. Oradan sıkamıyorum. Aha. Evet arkadaşlar, videomuz bu sefer de bir tane ananın avradını. Arkadaşlar telef tablet yanmış, dokunamıyorum. Şuraya koyduk sıcak yere ya. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Büyük ihtimal size üç yirmi saniye falan gelecek ama toplam sekiz dakikadır buradayız. Yeni videolar istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.